Az önceki derste ikizkenar üçgeni işlerken arkadaşlar tabanın herhangi bir noktasından eşit kenarlara dikmeler indirmiştim. Şimdi ise tabanın herhangi bir noktasından eşit kenarlara ne yapıyorum? Paraleller çiziyorum. Eğer paraleller çizersem çizmiş olduğum paralellerin toplamları, yani x ile y'nin toplamı size eşit kenarlardan bir tanesini verecektir. Bakın şu kenar B kenarıdır ve şu kenar C kenarıdır. Bunların toplamları size B artı B'yi ya da C'yi verecektir. Burada önemli bir şey söylüyorum. Burası bir paralel kenardır. Burası Y ise burası Y, burası X ise burası X. Ve bu da bir ikizkenar üçgendir. Bu da bir ikizkenar üçgendir. Geldim ikizkenar üçgenle alakalı son kuralıma. Bakın bu bir ikizkenar üçgense, böyle uzay aracına benzeyen bir şekil varsa, bakın şu yükseklikten, yani ML'den eğer siz KL'yi çıkarırsanız size şu yüksekliği ya da size şu yüksekliği verecektir arkadaşlar. Yani bu HB'yi ya da size neyi verecektir? HC'yi verecektir. Geldik arkadaşlar eşkenar üçgene. Eşkenar üçgen bütün kenarları birbirine eş, açıları 60'ar derecedir. Alanı eğer bir kenarı A ise A kare kök 3 bölü 4'tür. Yükseklik aynı zamanda açıortaydır, aynı zamanda kenarortaydır. Eşkenar üçgende tabana indirilen dikme yaptığınız zaman burada bir 30-60-90 üçgeni ne yapacaktır? Oluşacaktır. Birinci kural. Bu sefer üçgen içinde bir K noktası aldım. Buradan buraya D'ye, E'ye, F'ye birer dikmeler indirdim. Bu dikmeler eğer P ise, Q ise ve R ise bu dikmelerin toplamları P artı Q artı R size eşkenar üçgenin yüksekliğini verecektir. Eşkenar üçgenin yüksekliği eğer bir kenarı A ise A kök 3 bölü 2'dir. Bir eşkenar üçgenin alanında A kare kök 3 bölü 4, yüksekliğinin ise bir kenarı A ise A kök 3 bölü 2 olduğunu bilirseniz sizin için zenginliktir. Eğer ki dikmeler indirirse bu kural çalışıyor. Eğer ortadaki bir K noktasından D'ye, E'ye, F'ye bir paralel çizilirse, eğer şu X ise, şu Y ise ve şu Z ise buradaki X artı Y artı Z toplamı arkadaşlar size bir kenarı verecektir. Size neyi verecekmiş? Bir kenarı verecekmiş. Burası bir kenardır. Demek ki paralellerin toplamları bir kenarı, dikmelerin toplamları size yüksekliği verecek. Şimdi özelliği biraz daha abartıyorum. Dışarıda alınan bir K noktasından, bakın buraya bir dik çizdim, buraya bir dik çizdim ve buraya bir dik çizersem, eğer X ile Y'yi toplayıp Z'yi çıkarırsam size yine neyi verecektir? Yüksekliği verecektir. Bakın şu da olabilir, bu da olabilir. Çünkü bütün yükseklikler birbirine nedir? Eşittir H, yani A kök 3 bölü 2. Arkadaşlar geldik açıortaya. Açı ortay. Bakın bir üçgen ve içinde bir tane de iç teğet çember var. Bu iç teğet çemberin merkezi işte bu açıortayların kesim noktasıdır. Yani size açıortay demez de bir iç teğet çemberin merkezi derse bilin ki orada açıortaylar var demektir. Açıortayların kesim noktası demektir.
Bakın bu iç teğet çemberin merkeziydi. Buradan şöyle gelirsem burası diktir. Bu bunun uzantısı değil. Buradan gelirsem diktir. Ve buradan gelirsem diktir. Bunlar da o iç teğet çemberin nesidir? Yarıçaplarıdır. Bakın şu açıortaysa en temel prensibim bunlar gelirse bakın arkadaşlar burası buraya eşittir. Burası buraya eşittir. Ve burası ne yapacaktır? Açıortay yapacaktır arkadaşlar. Şimdi açıortayla alakalı en önemli kuralıma geleyim. 1. İç açıortayın kuralı. 2. Dış açıortayın kuralı. Şimdi geldik bu iç açıortayın kuralını vermeye. Kural der ki C'nin X'e oranı, bakın bunun oranı eşittir B'nin Y'ye oranı. B'nin Y'ye oranı eşittir. Bu birinci kural. Şimdi geldik ikinci kuralına. Bunun karesi yani açıortay uzantısının karesi yani n kare eşittir B çarpı C eksi X çarpı Y. Bir kez daha. Bunun bunun oranı bunun bunun oranı eşittir. Bu dakika bir gol bir. Bir de bunun karesi eşittir. Bu çarpı bu eksi bu çarpı bu. Bu da ikinci kuraldır. Geldik dış açıortaya. Bakın dış açıortayı şöyle çizelim. Yanlış çizmişim. Burada olacak bu. Burada olmayacak arkadaşlar. Dış açıortayı şuraya çizdik. Şimdi dış açıortayın açıldığı kola ne yapıyorum? Bir tane adam koyuyorum. Yani oranlar adamdan başlayacak. Oranlar da şu şekilde arkadaşlar. Buradan başlıyorum. Bunun yani y'nin y artı x'e bakın bunun tamamına eşittir b'nin de c'ye. Bunun da buna. Bu da bizim için nedir? Dış açıortay kuralıdır. Bakın dış açıortay burası. Buradan başlıyorum. Bunun tamamına b'nin de c'ye. İkinci kural ise açıortay uzantısını ben nasıl bulurum? Yani n kare eşittir y çarpı y artı x eksi b çarpı c olarak da ne yaparım? Dış açıortay uzantısını bulmuş olurum arkadaşlar. Ve geldik biraz daha kaliteli, biraz daha çok kural olan bir ifadeye, kenarortaya. Kenarortay bir üçgende indiğim zaman iki eş parça biliyorsam, bakın indiğim zaman iki eş parça biliyorsam ve indiğim zaman iki eş parça biliyorsam burası tesadüfi bir nokta değildir arkadaşlar. Burası ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi kenara 1, köşeye 2 birimdir. Kenara 1, köşeye 2 birimdir ve kenara 1, köşeye 2 birimdir. Buradaki AD'ye biz VA diyeceğiz. A kenarına ait kenarortay. BE'ye ise VB diyeceğiz. Bakın B'den çıktığı için ve diğerine de ne diyeceğiz? VC olarak adlandıracağız. Şimdi en temel kenarortay kuralımı söylüyorum. 2 tane VA kare artı A kare bölü 2 o da eşittir B kare artı C kare. Siz diyorsunuz ki yok artık bu ne hocam? Ama bunu ezberlemek zorundasınız arkadaşlar. 2VA kare artı A kare bölü 2 eşittir B kare artı C kare. Ya da bakın bunu B'ye uyarlayayım. 2VB kare artı B kare bölü 2 eşittir kime? A kare artı C kare. Hatta bir tane daha yazayım. 2 tane VC kare artı C kare bölü 2 eşittir A kare artı B kareymiş. Bu 3 kenara göre de ne yaptım? Açıortay teoremini yazmış oldum. Hatta bundan şöyle bir kural çıkar arkadaşlar. Bakın kenar ortaylarla kenarlar arasında 4 tane VA kare artı VB kare artı VC kare eşittir 3 tane A kare artı B kare artı C karedir. Bu kural buradan çıkar. Yani bunları taraf taraf toplarsanız 4 tane kenar ortayların kareleri toplamı 3 tane kenarların kareleri toplamı neymiş? Eşitmiş. Ama daha ziyade ben şuna dikkat çekmeye çalışıyorum. Çünkü bu kuralı bilmezseniz birçok yerde patlarsınız. Şimdi geldim kenar ortayda başka bir kurala. Bakın arkadaşlar. Bunu uzatırsam benim muhteşem üçlüm çok önemli bir kuraldır. Bakın şurası G ağırlık merkezi. Burası AD. Şimdi muhteşem üçlünün olayı neydi? İndiği zaman ne yapardı? İki eş parçaya bölerdi. Eğer buraya bir birim, buraya iki birim mesafedeyse, eğer burası 3x olduysa ne olacak arkadaşlar? Bakın burası 3x olacak ve burası da 3x olacaktır. Muhteşem üçlüyü dikkate alacağız. Burada bir şey daha dikkat çekiyorum. Eğer buradaki A açısı dik açıysa arkadaşlar, buraya dikkat, 5VA kare eşittir VB kare artı VC karedir. Demek ki bir kenar ortayda bir üçgende A açısı dik açıysa o zaman 5VA kare diyorum. Eğer B açısı dik açı olsaydı, o zaman diyecektim ki 5VB kare eşittir VA kare artı VC karedir. Bu bizim için önemli değil. Peki iki kenar ortay birbirine dik kesişirse. Eğer iki kenar ortay birbirine dik kesişirse bakın inmiş iki eş parçaya bölmüş, inmiş iki eş parçaya bölmüş, biri iki onda bölecek. Ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Eğer VB VC dikse hemen şunu yazabilirim. VB kare artı VC kare eşittir VA karedir. Yani kenar ortayların kareleri toplamı diğer kenar ortaya eşittir. Karesine eşittir. Bir de bakın B kare artı C kare eşittir 5A karedir. İki tane formülüm var. Mesela hocam VB VC dikse bunu anladık. Peki şöyle olsaydı VA diktir VB olsaydı o zaman şunu yazacaktım arkadaşlar. VA kare artı VB kare eşittir VC karedir. Bu birinci bomba. İkinci bomba ise A kare artı B kare eşittir kimedir arkadaşlar? 5 C kareye eşittir. Bu da ikinci bombaydı. Kenar ortayla alakalı çok önemli olmazsa olmaz formülümü söylüyorum, kuralımı söylüyorum. 312. madde. Yani 3, 1, 2 kuralı. Bakın böyle gelmiş, inmiş iki eş parçaya bölmüş. M noktası olsun, KLM inmiş iki eş parçaya bölmüş ve inmiş iki eş parçaya bölmüş. O zaman KL daha sonraki ifadelerde öğreneceğiz. Orta taban. Bakın iki eş parçaya bölmüş. Burası 2x'e burası 4x. Ve eğer bu orta tabansa yani 3x'e 3x'e biz neyi kullanıyoruz? 3, 1, 2 kuralı. Yani 312. madde. Bu 312. maddeyi asla unutmayacağız.
Bir de kenarortayla alakalı arkadaşlar alansal bir paylaşım var. Kenarortay ağırlık merkezi bir üçgeni tam 3 eşit parçaya böler. Bakın S, S ve S. Peki bu şekilde bölersem ne yapacaktır? S, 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 S toplam 6 bölgeye böler. 6 tane eşit ne yapacaktır? Alana bölecektir. Bu şekilde ise bakın 4 tane eşit ne yapacaktır? Alana bölecektir arkadaşlar. Bu da kenarortayla alakalı son formülümdü. Hangi konuya geldik? Alan konusuna geldik arkadaşlar. Alan yalan olmasın. Çok önemli bir konu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.